Teşekkür ederiz. Açıklamak için sizi öne davet ediyoruz.
Evet arkadaşlar, e, gerçekten çok özel bir ürün. Bu özel ürünü hemen hemen bütün yarışmacılarımız kullandılar. Bazıları iyi kullandı, bazıları daha iyi kullandı. Bu anlamda vermiş olduğumuz ürünü kullanmanızdan memnunuz. Elinize sağlık. Başarılar dilerim.
Evet, aranızda verdiğimiz bu özel ürünü kullanarak en lezzetli, en başarılı bu oyunda birincisi Gamze.
Ben de. Sağ ol.
Aslında e, tabii ki de çok akıllı bir şey yaptı yani. Tatlı çünkü yani o kadar ekşi bir üründe şekerle karşılaştırma e, tabii ki de büyük bir avantajı sağlar yani. Ama bunun dışında senin yaptığı tatlısı öncelikle çok hoş görünüyor.
Teşekkür ederim şef.
Gerçekten görüntü yani olağanüstü. Yani vitrinden olman gereken bir tatlısı. Biz hep söylüyoruz yani. Bakın tatlı yaparken görüntü önemlidir. İşte bu tabakta bence tamamen güzel bir örnektir yani.
Her yemekten daha önemli değil mi? Tatlının görseli müthiş olacak yani.
E, vitrindi çünkü vitrindi. Değil mi?
Final.
E, aynen öyle. E, bunu dışında kullanımı yani kızılcık kullanımı çok başarılı. Orada özellikle o e, kakaolu, çikolatalı hamuru ile e, şey birleştirmek inanılmaz yakıştı. Forma, ürünleri, her şey gerçekten olağanüstü. E, tamamen sana e, küçük bir yorum yapması gerekirse belki oradaki karamelle bir tık daha ince olabilirdi.
İnce.
E, bunu dışında gerçekten e, inanılmaz lezzetli. Ellerine sağlık Gamzeciğim.
Teşekkür ederim şef. Çok mutlu oldum. Sağ olun.
Bravo Gamze.
Sağ olun.
Bravo.
Gamze benim burada ayrıca mutlu eden de şu. Mesela ben şeye çok bakıyorum. Mesela tabak geldi mi, aa, bu kimin tabağı, bu kimin tabağıdır, bu kimin yani kendi mesela bu bir Gamze tabağı asla demeyeceğim bir tabak. Yani farklı bir çalışma olmuş.
Teşekkür ederim şef.
Ee, o da güzel bir şey çünkü o zaman kendi skalanı genişletiyorsun. Ee, farklı şeyleri de yapabileceğini gösteriyorsun. Normalde tatlıyla öne çıkan bir yarışmacı değilsin. Prezentasyonla öne çıkan bir yarışmacı değilsin. Burada hem tatlıyı çok güzel yapmışsın, hem prezentasyonu çok güzel, hem uyumu çok güzel. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim şef. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Şef artık gerçek yarış burada. Buraya odaklı çalışıyoruz. Ben de kendimi arkadaşlarım gibi geliştirmeye çalışıyorum. E All Star, All Star'a yakışır tabaklar yapmaya çalışıyoruz. Bugün de burada bir başarı gösterdiğim için çok mutluyum. Arkadaşlarıma da başarılar diliyorum tekrar.
Teşekkürler abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Bravo Gamze.
Tebrikler Gamze.
Sağ olun şef.
MasterChef Türkiye All Star'ın sekizinci haftasına güzel bir başarı elde ederek girdim. Bu benim motivasyonumu olumlu yönde etkileyecek. MasterChef'te güzel günler ve başarıya doğru ilerleyen yollar beni bekliyor.
Bu gecenin en başarılı ikinci tabağı ve bizlerle MasterChef yolculuğuna devam eden arkadaşımız Tolga.
Bravo Tolga. Şimdi sıra sende.
Haklısın. Siz şuna diyebilirsiniz. Şefler jöleye karşı, şeflerin jöleye hiçbir ürün olmadığı gibi bir alerjisi yok. Gayet de seviyoruz. Böyle jöleyi çok da seviyoruz. Çünkü jöleden lezzet geliyor. Şeflerin karşı olduğu şey herhalde, herkes adına konuşuyor ama plastik olan jöle. Hiçbir jöle ve hiçbir tat gelmiyor.
Aromasız.
Ee, sen çok güzel vermişsin lezzetini jölenin. Ee, çok da güzel olmuş. Çok da keyifli olmuş. Çok da güzel geliyor. Genel olarak ben hıyarın kullanılmasına bayıldım. Burada da tekrar söylüyorum, ben özellikle hıyar diyorum çünkü salatalık diye bir ürün yoktur. Onun adı hıyardır. Hıyarın kullanılmasına bayıldım. Ee, çünkü o yumuşatmış. Çünkü gerçekten şeyin fazlasıyla ekşi bir tadı var kızılcığın. O, o da çok güzel geldi. Dengesiyle, kızılcığın kullanımıyla, e, karidesle uyumuyla e, başarılı bir tabak. Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun şef.
Ellerine sağlık olsun.
Sekizinci haftaya girdik şef. İşte birinci çıkmak istiyordum, ikinci çıktım. Hiç önemli değil. Önümüzdeki hafta daha da güzel olur inşallah hepimiz için. Bütün arkadaşlarıma da başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler Tolga abi.
Sekizinci haftadayım. Bundan dolayı çok mutluyum. Potaya girdiğim zaman potadan birinci çıkmayı hedefliyordum. Olsun, Gamze birinci çıktı. Onun adına da çok mutluyum.
Geldik en heyecanlı yere çünkü üçüncü olan yarışmacımızdan sonraki yarışmacılarımız bir sonraki turda mücadele edecekler ve burada kalmak için yarışacaklar. Bu gecenin üçüncüsü Batuhan.
Bravo Batuhan.
Bravo Batuhan. Harikasın.
Çok lezzetliydi bir kere. Kızılcığı çok iyi kullanmıştın. Kreatif olarak ve dekoratif olarak senden iyi iki tabak vardı. Bütün malzemeleriyle tamamlanmış. Burada bizi cezbeden şey lezzet. Ee, o kaplama, kapama oraya girmiyoruz. Kaplama, bir şeyi örtme gibi de düşünebiliriz ama bunlardan hepsinden bağımsız olarak yoğurduyla, e, üstüne koymuş olduğu sarmanla çok lezzetli, çok dengeli bir tabak.
Evet şef. Teşekkürler şef.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun şef.
Bu tabağı gerçekten kazanmak istiyordum. Ee, özellikle sizlere beğendirmek istiyordum. Bu da kendimi buraya daha ne kadar çok vermem gerektiğini tekrar hatırlattı bana. Ee, daha iyi tabaklarla karşısına çıkacağım. Teşekkür ederim.
Ama kızılcığı çok iyi kullanmışsın gerçekten. Yani kızılcık kullanımın çok iyiydi.
Teşekkürler şef.
Bravo Batuhan. Helal olsun.
Mehmet Şef adımı söylediğinde gerçekten içimde böyle havaya uçtum yani. Çok dışarıya belli etmesem de çok rahatladım. sekizinci haftaya girdik. Ee, ileriki haftalarda dahil olmak üzere çok güzel yemekler çıkaracağım. Şeflerimi etkileyeceğim.
Evet, kalan tabakları değerlendirirsek ben Ayaz senin tabağını değerlendirmek istiyorum özellikle. Ee, sana sorduğum sorunun cevabını senden alamadım. Ben sana vereyim. Çünkü şefim kırk derecede havada bakteri bulaşır ama kırk derece su bir de yemek pişirilebilir otuz dakikada. Yani evet, kırk derecede somonu pişirebilirsin. İdeali değildir. İdeali somonun elli derecede otuz dakikadır. Ama kırk derecede pişirsin, somonu pişirmeye de bilirsin. Asitte pişiren Barış var, gayet güzel pişmiş. Yani suyun kırk derece pişmesiyle havada açıkta kırk derece durması aynı şey değildir.
Ya dediğiniz doğru. kırk sekiz elli derecelerde pişiriyoruz.
elli idealdir yani. elli genelde somonda idealdir.
Şef zaten kırk yedi kırk sekizi şey yaptım da. E, kırk yedi kırk sekize çıktı da pişmesinde bir sorun mu vardı şef?
Yok, balıkta, somonda hiçbir sıkıntı yoktu. Senin sıkıntın biraz patatesdeydi. Patatesde çok hafif bir çiğlik vardı. Kızılcık sosunu bence çok daha iyi somonu yedirebilirdin. Yani oradan kıpkırmızı, aynı Mehmet Şef'in kızılcık tarhanasıyla kapladığı levrek gibi kıpkırmızı çıksaydı somon, orada biraz özensizlik vardı. Üzerine koydun sadece. Somonun bir kısmında kızılcık vardı. O posası vardı ama mesela o somonu iyice bir kaplasaydın, daha yoğun bir kızılcıkla, onu da kıpkırmızı yapsaydın biraz daha geçerdi.
Sadece posası vardı şef.
Açık söylemek gerekirse yani üç ile dört arasında az puan farkı vardı. Seni dördüncü yapan e, patatesin bir, birazcık daha pişebilirdi. Bir de yani patates somon sonuçta, öyle çok da acayip de bir lezzet patlamaları şeyler yok yani.
Anlaşıldı şef, teşekkür ederim. Teşekkürler şef.
Ama kötü bir tabak mı? Hayır, pişme, somonda pişme sorunu yoktu. Öyle bir sıkıntımız yok.
Teşekkürler şef.
Eray, tabak da zaten çok fazla yorum yapacak bir tabak değildir yani. Devrildiyse onu biz de bilemiyoruz. Ya sadece buradaki bizim önünde gelen tabakta değerlendiriyoruz. Çok parça tuzu var, bir tarafta çok şeker var, pişirmeye dengesizliğini var. Neredeyse şey.
Bana mesela parça tuz geldi. üç ya da dört tane maldon geldi yani direkt.
Evet yani. Maalesef olmadı.
Barış, tuz yok. Tuzun çok az. Mesela orada asit biraz daha ister yanındakinde. Mesela elmayı kullanmışsın orada da. Biz kızılcığı daha fazla beklerdik. Yani iki somon arasında daha kızılcık beklerdik. Elma bir düşünce olabilir. Suyunu kullanabilirdin. Kadayıf, keşkek. Yani orada cevicheyle kadayıf keşkek. Keşke kızılcıklı keşkek kadayıfla kaplanmış altta bir diple falan gelseydin ya da sadece somonla gelseydin. Yani somon carpaccio veya somon turşusundan keşkek ve kadayıfa geçmek biz çok anlayamadık orayı. Bu tarafta karbonhidratta karbonhidrat kullanılır mı? Kullansam bile altında bir sosla bize ya da bir şeyle ayrıştırman lazım.
Bir tabakta iki yemek kafamız karıştı. Zaten diğer tarafta da asit azdı. Durum bu.
Teşekkürler şef.
Dilara, sana gelince ben açıkçası senin tatlının ne olduğunu anlayamadım. Tatlı ne?
Şefim normalde kanoli gibi tatlı bir hamur. İçerisinde normalde kanolinin de krema olur ya. Ben de onu altına koymak istedim. Ve yan tarafında da dondurma ve bademle beraber servis ettim.
Yani sanki tatlının dekorları bir tarafa konmuş da sonradan bir tatlı gelecekmiş gibi duruyor. Çünkü onu o şekilde yapınca o dekor gibi duruyor. O dondurmada bana çok keyifli gelmedi açıkçası hiçbirimize. Çok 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 iyi bir dondurma gelmedi yani. Ee, sosun güzel, rengi de güzel, kıvamı da çok güzel. En güzel şey oradaki o sostu. Bitmemiş bir tatlı gibi geldi. Yani eksik geldi. O keşke o mascarpone ile biraz daha uğraşıp onu daha büyük bir tek bir böyle bir topak gibi koysaydın da onun hali yani o da çok küçüktü. Onu da sonradan anladık falan yani biraz daha düşünülmesi gereken bir tatlı olduğunu düşünüyoruz.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, zor bir gece hem sizi hem bizi bekliyor. Gerçekten dört yarışmacımız da çok yetenekli ve güçlü şef tabaklarını yapabileceğini düşünüyoruz. Siz gidin biraz dinlenin. Biraz sonra gerçekten çok zorlu geçecek. Hepinize bir sonraki etapta başarılar.